Sen böyle bir kamerayla oynadın falan. Ne yapalım? Seni tebrik mi ederim bunun için yani?
Sordunuz işte, ben de söylüyorum.
Girişimcilik tarafında da control freak dediğimiz, kontrol manyağı diyebileceğimiz. Öyle de olduğum zamanlar oldu benim ve böyle çıldırdığım, müdahale edemediğim için kafayı yediğim, böyle sivilcelerimin çıktığı, vücudumda çeşitli şeylerin olduğu vesaire falan filan. Orada şöyle bir durum var. Yani kontrol edebildiğiniz noktada etmeniz lazım. Kontrol edemediğiniz noktada delege etmeniz lazım. Delege etmek demek birine görev vermek, birine güvenip o işi teslim etmek demek. Ama burada da iyi bir ekip seçimi, iyi bir işe alım politikası izlemek gerekiyor. Eğer ki çok genç yaşta insanlar bir araya geliyorsa bu işe alım olmuyor. Bir dikey hiyerarşiden değil, yatay hiyerarşiden bahsedebiliriz. Orada da insanların birbirine yaklaşımı birazcık daha böyle dostane oluyor ilk başta. Sonra işler ciddiye bindiğinde, bir rütbeler devreye girdiğinde süreçler değişiyor. Ama kontrol etmekle alakalı sorunun cevabı şu. Bir örnek de anlatalım. Schumacher'e bir gün bir röportajında soruyorlar. Diyorlar ki bu kadar hızlı arabayı kullanırken pisti, refüjleri, virajları, hızını, nerede durup nerede hızlanacağını, piste ne zaman girip tekerleği değiştireceğini, oradan gelen tane, bunları nasıl kontrol edebiliyorsun diyorlar. O da çok güzel bir cevap veriyor. Kontrol edebilseydim o kadar hızlı gider miydim sizce diyor. O kadar hızlı giden bir dünyada kontrol edemezsin zaten. Girişimcilerin zaten genelde bir kar topu etkisi dedikleri bir şey var. Önemli olan şey o kar topunun gerçek kardan oluşması. Yani çamurdan, taştan, çakıldan oluşan bir büyüme ise bu zaten büyüdüğü zaman hiçbir anlamı olmayacak. Ama büyüdüğünde bir etki yaratabilmesi için ilk karın düştüğünde daha temiz bir şekilde düşmesi lazım. Yani temelleri iyi atarsak, arkadaşlıklarımızı, o girişimimiz esnasında yanımıza aldığımız kişileri doğru seçersek bence bununla alakalı hiçbir problem olmaz. Her şeyde kontrol etmeye çalışmayın. Başarılı olmuş girişimcilerin yaş aralıklarına bakıldığında genç...
Lütfen Nevzat Aydın da. Lütfen.
Her Allah aşkına ben bırakayım oradaki yazıyı oku sen.
Hayır, Nevzat Aydın'ı ben çok isteyerek yazdım. Nevzat Aydın'ı söyleseniz ne olur.
Nevzat Aydın.
Türklerden
Bak buradan Nevzat Aydın'a sesleniyorum, yemin ederim. Burada bir fanın var. Elçin Çakıcı. <laughs> Şu an bize staj yapıyor.
Türklerden örnek.
Yemek sepetine lütfen alın bu kızı. Yemin ediyorum büyük fanın. Israrla Nevzat Aydın. Nevzat abi seni çok seviyoruz. İyi bir girişimcisin. Evet. Israrla bana seni anlattırmaya çalışıyor. Nevzat Aydın'ı anlatacağım daha.
Şöyle bunları biraz daha bölsek mi?
Bizim zamanımızda hakikaten bu imkan yoktu. Nevzat Aydın vardı mesela. Oldu mu? Kalp yapayım mı bir de yani Nevzat Aydın dedikten sonra? Yavaş yavaş finalize edelim. Hiç konuşmadığınız Nevzat Aydın'dan biraz bahsedeyim ben. <laughs>